Tasarım süreci nasıl işliyor? Kısaca inceleyelim. Bize ulaşıp istediğin dövme tasarımını ya da ana fikri belirtirsin. Ekip olarak isteklerini belirleriz. Farklı seçeneklerle sana yapacağımız dövme tasarımı fikrini ve fiyatını sunarız. Bizimle çalışmak istersen üçüncü adıma geçeriz. Son detayları gözden geçirip belirlenen ücretin yarısı ödendikten sonra tasarıma başlarız. Belirlenen tasarımın ilk çizimini yapıp onayına sunarız. İlk çizimin ardından varsa istediğin değişiklikler yapılır. Sonrasında profesyonel çizime geçilip onayına sunulur. Onayından sonra geri kalan ücret ödenip gölgelendirme, renklendirmesine geçeriz. Tasarımı tamamlayıp son halini onayına sunarız. Onayından sonra tasarımı sertifikasıyla beraber sana teslim ederiz. Dilerseniz tasarımdan sonra dövme koçu uygulamamızı kullanarak yaşadığınız şehirde sizin tasarımınızı istediğiniz bölgeye işleyebilecek en iyi ve uygun dövme sanatçısıyla sizi buluşturuyoruz. Ve böylece acaba benim dövmemi kim daha güzel yapar ya da nerede yaptırabilirim gibi soru ve kaygılardan sizi kurtarıyoruz.